Hepinize selam canlarım. Ee, bugün e, bunu nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Bakın böyle susar mısın?
Yok yok.
Ee, canlarım bakın
Ben de yaptım.
böyle renklere basıyorsunuz. Kız, kızların saç renklerini kullandım ben. Buralara böyle sürttüm. Sonra karıştırdım böyle.
Aa, sonra şuna bastım. Söyleyeyim mi?
Yoktur. Ee, size iki hile göstereceğim. O zaman hemen geçelim.
Getir.
Hadi geçelim. Evet, beyaz bir sayfa açtım çünkü öyle. <laughs> Neyse.
Ben de bir tane Cemcel yaptım. Cemre ve Cellat'ın fotoğrafı.
Ölüyorum. Neyse. İlk şeyimiz
Ben yine bugün.
abuk subuk şeyimiz.
Aa, Semih ve Selam.
Ee, susar mısın? Bunu alıyoruz. Böyle bir şey yazıyoruz. Yaz. Yaz.
Bir de bir de bir de. Ne yazdım? Sit sit sit. Sit sit sit.
City. Neyse, evet, bu abuk subuk şey yazdım ben. İstediğinizi yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sizde Türkçe yazılabilir.
Mesela
Ben de Arapça. Ee, bir şey çıkıyor yaza, yazamazsın diye.
ben de Türkçe.
Şimdi bakın biz eğer şu artı işaretine basın. Şimdi bakın bir kat oldu. Şimdi buradan
E ben bunu bir videodan öğrendim.
<laughs> istediğiniz bir şey yapın ve da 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 sihir gibi değil mi?
Can Can. Öğrenin. Hani ben görmüyorum. Evet tamam. Tamam.
Evet. Bu birinci hilemiz. İkinci hilemize o zaman geçelim. Evet. Ee, ben bunları aldım. Şimdi e, sadece bakın. Gördüğünüz gibi Sun Queen yazdım. Ee, hemen söylüyorum. Bu Sunflower, bu da Queen. Anladınız mı? <laughs> Neyse. Şimdi bunların saç renklerini alacağım. Ee, toka tuburlarının. Saçımın içine girdim. Saçımın rengi. Evet. Şimdi hemen e, şuna basacağız.
Olmadı.
Ve buna basacağız. İlk önce
Sersem olmadı. Bu ne?
Sunflower'ın saçı.
Sunkuyi. Bu ne?
Sunflower'ın saçı.
He. Lakabı. Telefon böyle. Bir şeyi karıştırdım yine.
Şimdi de şöyle ben abuk sabuk şey yaptım.
Ay saç renkleri. Bak.
Çok kötü.
Evet. Şey rengine benziyor işte böyle.
Sonra şuna basacaksınız. Bakın şu.
Böyle bir kalem ve
Evet. Şimdi de böyle karıştırın. Karıştırın, durmayın.
ben karıştırdım. Ben karıştırdım. Bir de şu e, şey abi de şunu yaptım.
Heh.
Bak şu.
Şimdi buna basın canlarım.
Yani şuna basın. Evet. Şimdi burada ıı, aa, şurada bakın bu.
Yok. Ha. En üstten yok.
üç, dört, beş, altı. Altıncıya girin. Girdiyseniz yani sizde Türkçe çıkacak.
Ben bir şey.
Altıncıya girin siz. Aman mobizen nereye gitti? Heh.
Allah Allah.
Bakın renkler birleşti gördüğünüz gibi böyle büyüttü. Bunu e, TikTok'ta görüyorum epeyce. Yapan kişiler çok var. Aman çizilmiyor.
Ben TikTok'umu ben TikTok indirdim.
Neyse canlarım bu kadar.
Git yalancı.
Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve ben e, Queen diye bir tane CapCut'tan bir film yaptım. Onu izleyen biri yok. E, ona da abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, mutlu kalın, benimle kalın, sağlıklı kalın. Hoşçakalın.